Buket Hanım'ın çay saati menüsünden pileli börek. üç adet yufka, iki yüz gram beyaz peynir, iki adet domates, beş adet yeşil biber, bir tutam maydanoz, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biber. Sosu için bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı su. Büzgülü kekimiz.
Evet, pileli, pileli böreğimiz. Şimdi yufkalarımızı <laughs> ne güzel dedin.
Pileli böreği. Ben büzgülü derim. Ben ona koyduğum isim o çünkü.
Evet. Ay canım benim. Ben, biz şimdi buradan üç tane yufka kullanacağız. beş yufkamız varmış.
Tamam. Ben de sana sosunu yapacağım.
Tamam, şu yufkaları hemen şu kenara alayım ben fazlasını. Ee, soslamadan önce şu iç malzemeyi bir hazırlayalım.
Olur. Sen onu yap, ben sosunu hazırlayayım.
Ee, tamam Nursel'cim.
Su ne kadar?
Suyumuz, e, su ve yağ şunla bir çay bardağı, yoğurdumuz bir su bardağı olacak.
Şu koyduğumuz su böyle işte o su böreği kıvamını da verecek biraz.
Yoğurdu, hı, aynen, evet. Onunla yağ, bir su bardağı da yoğurt.
Sen de domates ve biberi yapacaksın.
Hı hı.
Az önce kalan peynirimiz vardı pastane poğaçamızdan.
Evet.
Ee, onu ekledik maydanozlu.
Hı hı.
Normal klasik yağsız beyaz peynir. iki yüz gram kadar.
Lor.
İçine domates koyacaksın, biber koyacaksın.
Hı hı.
Nasıl isterseniz kendi zevkinize kalmış.
Tabii tabii. Lor peyniriyle de gayet güzel olur. Evde lor peyniri olanlar değerlendirsin. Şimdi ben şunu biraz suyundan arındırarak yoğurdumuz bir su bardağı Nursel'cim.
Yoğurt ne kadar? Hmm.
Yufkalarımızı güzelce ıslatalım ki kuru olmasın.
Ben mesela süt koyuyordum.
Aa, tabii ki süt de olur. Yoğurt biraz pişti mi peynirimsi bir lezzet verir. Bu pileli böreğe çok yakışıyor yoğurt.
Hmm.
Evet. Şimdi biberlerimizi de, küçük güzel biberlerimiz var. Hı.
Acil durum böreği diyorum ben buna.
Gerçekten öyle.
Benim kızım bile öğrendi bunu.
Evet.
Acil, hemen böyle pazar sabahı bir börek olsa deriz. Mesela kıymalı harç yapabilirsiniz. Aynı şekilde patatesli bir harç yapabilirsiniz o pilelerin arasına.
Tabii.
Müthiş kolay, erkeklerin bile çok kolay yapabileceği, sunumda da çok güçlü bir börek tarifi bu.
Aynen. Güzel bir börek. Hı hı.
O yüzden bugün beş tarif koyduk. Çünkü gerçekten yapılışı çok kolay. Aynı şekilde e, kahve çekirdeği kurabiyemiz de çok kolaydı.
Elimi silemedim. Şimdi ben bir baharat sever olarak mutlaka buna biraz kekik, biraz pul biber eklerim. Sevenler eklesinler. Evet, bunlar baharatçılara gelsin benim gibi.
<laughs> Baharat seven.
E, elimin altına karabiber de geldi. Çok minicik de.
O benim işte ama baharat tüketiyorum, sana anlatamam.
Ah. Evet. Baharatla her şey daha sanki güzel, daha lezzetli. Bunda daha önce e, poğaçamızdan kalmıştı ya peynirimiz. İçinde maydanozumuz vardı.
Evet.
Yani bu harçta maydanozumuz da var.
Evet. Var.
Şimdi e, sosumuzda da yağ koydum, sıvı e, yoğurt koyduk, su koyduk. Birer çay bardağı.
Hı hı.
Yoğurdumuz bol. Çok minicik de sosa bir, ama peynirimiz tuzlu, tuz koymayacağım. Lor peyniri kullandığımda birazcık tuz koyuyorum sosa. sosa. Bu verdiğim ölçü üç yufkaya, beş yufkayla yapanlar her birini suyu, yağı hepsini birer su bardağı koysunlar. Şöyle elimizle.
Şunu denemeniz lazım kızlar ve bana acil mesaj atmanız lazım. Çok beğeneceğinize eminim. Hiçbir şeyim yok evde. Sadece şu harçla yufkayı deneyin. Büzüştürün. Ee, kesip mi pişireceksin?
Evet, şimdi kesip koyacağız.
Hı.
E, ikiye böleceğim. Dilim dilim yapmayacağım. İkiye böleceğim. Şöyle benim öğretmen arkadaşlarım var. E, hemen D S İ'de Emre'nin velilerden, basketbol velilerinden.
Hı hı.
Gider gitmez ertesi gün yufka alıp yaptılar. Gerçekten dediğin gibi çok pratik. Şimdi göstereyim pileyi nasıl oluşturacağız. Şimdi şuradan şöyle itiyoruz.
Bu taraftan da.
Buradan da böyle alıyoruz.
Hı hı.
Sıkıştırabiliriz. Şöyle sıkıştıralım.
Hı. Domatesler de renk kattı.
Evet, ben o yüzden çok seviyorum. Hamur aralarına da koyar pişiririm bazen mayalı hamurun arasına. Şimdi bir bıçakla tepsimizi de şöyle bir yağlayabilirsek.
Bıçak. Ha canım. Yağlı kağıt da koyabilirdik ama bunu da koymayın. Direkt tepside çok daha güzel oluyor. O kadar eminim ki bunun çok güzel olacağına.
Bildiğim börek tabii Nursel.
Gözüm kapalı.
Dörde de bölebiliriz. Büyükmüş ama ben ikiye böldüm. Sonradan dilimleyeceğiz zaten.
Şöyle yapalım mı?
Hmm.
Ve şuralara da malzeme ekleyelim.
Ekleyelim.
Hmm. Sen böreğini kesecektin.
Olmasın. Hmm. Evet.
İstersen onu kes.
Şimdiden dilimleyebilirim böreğimizi.
Daha kolay olur.
Hı hı.
Aa, gerçekten tadıyor muyuz? Bakalım. Ne güzel yaptım.
Hmm.
Hmm, ellerine sağlık, şahane.
Hmm.
İncecik, hafif, yani çok çok az yağ koyarak, hatta hiç yağ koymayarak diyet bir börek olur bu lor peyniriyle.
Müthiş. Hadi al.
Alalım ve koyalım canım fırınımıza. Oh, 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 harika.
Kolay börek. Acil durum böreği.
Kolay pileli böreğimiz.
İstersen gel şu üstüne koy.
Tamam.
Biraz sakinleşsin.
Evet canım. Şimdi pastane poğaçalarım.